Herkese merhaba. Bugün sizlere bu kanalı neden açtığımla ilgili birkaç soruyu cevaplamak istiyorum. Bu kanalı açma sebebim ilk başlarda goy goy, sohbet ve muhabbetti. Yani videolardan da bunu anlayabiliriz. İlk başta mesela bu videom goy goy amaçlı atıldıydı. Daha sonrasında o dönemin şartlarında güzel izlenince ben de bunun devam edebileceğini düşündüm. Ve kendi başımca bir şeyler denemek istedim. Ve uzun videolar olarak başladım. 2021 ortasında başladım ben bu işe. Ve 2021'in ortasında shorts videolar, yani kısa videolar bu kadar yaygın değildi. Hatta benim hatırladığım kadarıyla 2022'nin sonunda, 2023'ün başında yayıldı shorts videolar. Her neyse, uzun videolarda ilk yüklenenlerden bakalım. Ben ilk başta YKS olarak başladım. Herhangi bir amacım yoktu. Daha sonrasında futbol editleri, ekonomi videoları, ondan sonrasında İngilizce ve birkaç da böyle bilgi amaçlı videolar paylaştım. Ve izlenmeler hoşuma gittikçe kısa videolara da yöneldim. Böylelikle shorts videolar ortaya çıktı işte. Shorts videolardan da ilk yüklenenler aynı şekilde goy goy ve sohbet muhabbetti, futboldu genellikle. Motivasyon, futbol, ders vesaire. Ve daha sonrasında son yüklenenlere de bakacak olursak artık KPSS, eğitim ve ekonomi alanında videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bu kanalı abone olup zili basarsanız videolardan ilk siz haberdar olursunuz ve haberleri kaçırmamış olursunuz böylelikle. Böyle sonuçlar olsun, daha sonrasında haberler olsun, alımlar olsun, sınav tarihleri olsun, daha sonrasında mülakat olsun, ekonomi olsun. Yani genellikle artık eğitim kategorisinde videolar paylaşmaya devam edeceğim. Ve videoyu beğenip kanala abone olursanız bana çok büyük bir destek olursunuz. Hoşça kalın.